Bunu götürdük bir tespihçiye satmaya kalktık. Satmam tabii kesinlikle. Hoca olduğum için kullanacağım. Kesinlikle satmam ama. Hocam farz et götürdük bir tespihçiye onu.
Evet. Ne tespihçi sana ne diyecek biliyor musun?
Kaç kayma verir?
Benim dükkanımı komple üstüne versen bu tespihin parasını veremem diyecek sana. Bu kadar net. Net söylüyorum sana. Niye biliyor musun? Bunun manevi değerini zaten eline alan adam var ya, imansızı imanlı yapar bu tesbih Allah'ın izniyle. Ya, ya bu kimin hediyesi bana biliyor musun sen? Ya sen var ya bu tespihi bak görüyor musun? Bak şuraları görüyorsun değil mi?
Görüyorum.
Allahu Ekber. Kurbanım sana feda olsun. Buyur. Feda olsun sana.
Hocam şimdi o ne kadar eder bana onu söyleyin.
Bak parayla sana bir şey söyleyeyim mi? Milyon dolar verirler buna. Yeter ki bunu sarrafı hakiki anlayan görsün bunu. Milyon dolar.
Anlamayan peki hocam anlamayan ne kadar verir ona?
Anlamayan zaten bunu eline alamaz. Al- alamaz. Bak sana söz verdim diyorum. Bak sana söz verdim.
Hocam herkes diyor o tespih elli T L.
elli T L mi?
Hı hı.
Lan bu tesbih var ya elli T L ise bak bak. Bu tesbih elli T L ise beni ben ne diyorsam bak kardeş sen ekrana bir baksana. Bırak sigarayı bak. Bak Allah dostu bak.
Oğlum şaka baka otuz altı bir kişi bizi diye izleriz şu an iki hocayı. otuz altı bir kişi camiye gelmiyor kardeşim cuma günü.
Ee, gördün mü? Ya hoca efendi işte böyle vaaz et de ki kardeşim sabah namazında camide buluşalım. Kurbanım Antep'te en güzel cami hangisi? Sabah namazında beraber seninle camiye gidelim ya.
Tüm camiler güzeldir hocam. Caminin güzeli kötüsü olmaz.
Yok ama yok böyle bazı camilerin manevi şeyleri var. Mesela Ulu Cami gibi Adana'da Ramazanoğlu var. Büyük zat. Mahmut Sami Ramazanoğlu Medine-i Münevvere'de Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın damadı olan Hazreti Osman'ın ayağının dibinde yatıyor. Onun camisi mesela. Feyiz alıyorsun. Öyle demek istedim. Orada mesela bir Allah dostu yaptırmıştır. O camiye sabah gidek kurbanım ya. Sabah inşallah. Bu te- şu an ben otomobilime biniyorum kardeş sana gel.
Yarın sabah. Peki hocam şöyle yapalım. Şimdi o büyük cami sizin orada ya.
He.
Şimdi siz bana atın hocam para, tamam mı?
He.
Ben gelim Adana'ya.
Tamam. Ne için geleceğim senin?
Tamam. He?
Bu tesbihi almaya mı geleceksin?
Yanına geleceğim, misafirin olacağım işte.
Ama
Azat Kurdi eyvallah, hoş geldin.
bak şimdi sana bak bu kadar kaç tane chatte adamın var senin?
otuz, otuz yedi bin şu an.
Doğru söylüyorsun değil mi? Bak önemli bak.
otuz yedi bin hocam şu an.
otuz yedi bin kişi kardeşlerim Allah şahit otuz yedi bin kişi şahit olsun. Bu adam bugün benim misafirim olarak gelsin. Ona hatta şu an diğer telefondan arayacağım. Getir telefonu. Sheraton Otel'in kral dairesini hazırlıyor, ayarlattırıyorum ona. Telefonumu versen
Vay hoca, vay kunde hoca. Hoca zengin abi. Hocam şöyle yapalım o zaman. Şimdi benim arabalarıma ben kıyamıyorum kilometre yapar diye, tamam mı?
gelim sen alayım öyle mi?
Yok. Sen yorulma.
He. Ticari taksi parası.
Senin o sakallarına kurban olurum. Sen yorulma.
Getir telefonumu. Ticari taksi parası. Bir dakika dur. Kaç lira biliyor musun otelin bir geceliği? Sheraton Otel'in. üç bin beş yüz lira. Bak şimdi sana yer ayıttırıyorum. Bekle kulağınla dinle.
Hocam bir yola çıkak.
Bir dakika yok. Otel boş mu? Kral dairesi boş mu? Onu arattırıyorum. Bir dakika. Bir dakika.
Hocam cübbemle birlikte mi geleyim?
Gel <laughs> kurban olurum o cübbene sen. Gel. Gel kurban oldum vallahi gel.
Yani benim vat edim ben neye?
Bak. Dur şimdi. Bak bu telefonda numarası var. Tamam mı? Ama ben şu an kapatırsam onu olmaz.
Arkadaşlar hediye atanları takip edin.
Heh. Bir dakika. Bak şimdi bekle. Bekle benim.
Arkadaşlar şu küçük hediye atanları etmeyin. Yüz jeton üstü atanları takip edin.
Serdar Adalı'yı bile ararım ama sen şu an boş.
Arkadaşlar bir unicorn atar mısınız? Allah o hak için bir unicorn atar mısınız? Ya mümin kardeşlerim.
Allahu Ekber. Ya öyle, öyle mübarek adamsın ki Allah.
Haca gideceğim Allah'ın izniyle, haca gideceğim. Para topluyoruz.
Evet.
Gelen tüm hediyelerle haca gideceğim arkadaşlar Allah'ın izniyle. Haydi. Haydi. Bugün ne atarsanız iki katı. Bugün cuma akşamı.
Heh. Çeviriyorum kardeş. Bekle kulağınla duyacaksın şimdi. Bak.
Sizin için şeytan taşıyacağım.
Bak. Şimdi bekle sen.
İshak abiyi takip edin.
Evet dinle. Hanımefendi bugün kral daireniz boş, boş mu? Terastaki kral daire.
Müsaitliğimiz yok efendim.
Allahu Ekber. Miraç Orbay ben. V I P. yüzde elli indirimim var. Miraç Orbay. Bir bakar mısınız oraya?
Tamam, hatta kalın lütfen.
Lütfen bir bakın. Bak dinle, kulağınla dinle.
Hocaya bak lan. Arkadaşlar ben diyorum biz hocalar kazanıyoruz, siz inanmıyorsunuz. Arkadaşlar şu ayıcık atan herkesi sizden ricamdır takip edin. Abi kusura bakma sana hediye atamıyorum. Senin şerefin var. Hediye atanları takip etseniz yine yeterli benim için. Yüz jeton üstü atanları edin arkadaşlar. Şu boş atanları etmeyin lütfen.
Alo.
Merhabalar Mert ben, nasıl olabilirim?
Mert kardeşim, Miraç Orbay. Nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Allah'ım dost.
Pazarcık edin gençler.
Mertciğim bugün çok ağır bir misafirim var. Çok değerli bir misafirim var. Ee, yukarıda terasta kral dairesi ya da onun bir tık aşağısı double var ya, onlardan biri boş mu mübarek adam?
İnanın bugün hiç odamız yok efendim. Bütün süitler dahil olmak üzere hepsi dolu.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Amin.
Mert Bey çok çok önemli bir hoca efendiyi bugün misafir edecektik vallahi, değerli.
Anlıyorum.
Yoldaydı. Nasıl yapacağız?
Ağırlamak isterdik ama inanın bugün hiç yerimiz.
Allahu Ekber.
Bütün süitler dahil yani arzada odamız bile yok. Hepsi dolu.
Peki bir şey söyleyeceğim Mert Bey.
Hız görevi arkadaşlar. Hız görevi de hediye atanların sevabı iki katı sayılıyor lütfen.
Kral, Kral dairesinin fiyatını lütfen bir gecelik söyler misin Mert Bey indirimiyle beraber?
Hız görevi de hediye atan herkes takip edin.
Kral dairesinin indirimi e, şöyle e, anlaşmalı olarak gelmez ama sizin için yani boş olmuş olsaydı beş bin liraya yapardık efendim.
beş bin liraya. Tamam, bu
Hayırlı tane gül atar mısınız mümin kardeşlerim? Allah sizden razı olsun.
misafirimize, bu misafirimize elli bin lira feda olsun bu mübarek adama.
Yorumsuz eyvallah. Yorumsuzu takip edin arkadaşlar.
Ama bugün müsait değil diyorsunuz değil mi?
Maalesef maalesef hiç yani e, kullanım olsa ayarlatırdım ben sizin için ama maalesef.
Gülü olup da atmayanı Allah kitabından siler.
Tamam, inşallah ben Hoca Efendi ile görüşeyim. Ne zaman müsait olursa o zaman inşallah bir gün önceden sizden yere şey yapalım.
Tamamdır, tamamdır Miraç Bey.
Allah sizden razı olsun inşallah. Sağ olun, sağ olun.
Sizden de çok sağ olun.
Hürmetler, saygı. Hoca Efendi, mübarek hocam. Bak vallahi yemin etti adam. Hiçbir oda yok. Kral dairesi de kardeş beş bin liraya çıkmış. En son üç bin beş yüz liraydı. otuz yedi bin kişi şahit olsun.
Vay Mümin Tarık abi hoş geldin.
Tamam. Evet, otuz yedi bin kişi şahit olsun. Ben seni ağırlayacağım. Ben sana geçen...
Hocam bir dakika bir dua edeyim. Bir dakika bir şey için dua edeceğim. Ya Rabbim sen bu yayına yüz jeton üstü hediye atan herkesi mal mülk iş sahibi et ya Rabbim. Ya Rabbim sen parası ve jeton olup atmayanları bir sigaraya muhtaç eyle ya Rabbim.
<laughs> Estağfurullah.
Ben senin sevdiğin kulunum ya Rabbim. Sen dualarımı kabul eyle ya Rabbim. Amin.
Vallahi kardeş, o sigaraya muhtaç et sözüne amin diyemedim.
Olup da atmayan kırayım hor.
Niye diyemedim? Çünkü adam...
Hocam olup da atmıyorsa amin. Ama olan zaten atar.
Evet tabi. Şimdi şeyhim, hocam, mübarek adam bak şimdi. Kulağınla duydun. Yer müsait değil. Şimdi bak ben geliyorum. Sıra bende. Antep'e geliyorum kardeş. Tamam mı? Şimdi sen...
Hocam şimdi burada öyle meşhur cami yok. Ben zaten oraya kızın yanına da geleceğim. Gelmişken hem hafızlığımı yapayım hem de kızın yanına geleyim.
Peki bir şey söyleyeceğim sana. Sen şimdi orada orada beni dinle.
Yorumsuz takip edin.
Sen şimdi sana yer ayıttıracaktık oradan biz. Kulağınla duydun olmadı. Doğru mu? Bu cübbeyi de bu cübbeyi de sarığı da ben sana bugün hatırlattım. Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece.
Hiç unuttum hocam, ben genelde cuma günleri giyecektim. Unuttum vallahi.
Genelde değil. Her zaman giyeceksin Allah'ın izniyle. Öyle bir zaman
Cuma günleri hocam. Cuma günleri.
şu tespihi eline aldığın zaman yok mu şunu?
Paksoy Tere hoş geldin canım eyvallah.
Eline aldığın zaman bunu Allah'ın izniyle bu cübbeyi her zaman giyeceksin. Bu kadar net söylüyorum sana.
Hocam şimdi o zaman şöyle yapalım. Şimdi biz gerek orada illaki normal bir otel boştur.
Yok, şeritinin dışında yatırmam seni ben. Mümkün değil.
Ya hocam ben kalırım. Sıkıntı değil.
Yok kardeş yok. Ben hayatta kabul etmem. Hayat.
Hocam o zaman sabaha karşı çıkar gelirim, sabah gezeriz.
Heh, başımın üstünde yerim var.
Tamam. Hocam o zaman şöyle yapalım. Şimdi taksi ücreti var biliyorsun.
Sen misafir edin ben mi vereyim hocam? Sen söyle.
Ya kardeş gözünü seveyim sen. Uçak gönderek sana mübarek adam. <laughs> Ya hoca efendi. O kadar o kadar bir güzel hoca oldu ki şu takkeyle lan ne kadar yakıştı.
Tamam hocam, konuyu değiştirmeyelim.
Çete, çete selam olsun kardeşlerim.
Şimdi hocam Gaziantep'ten bir dakika. Gaziantep'ten Adana'ya taksi ne kadara gider?
Hemen ben söyleyeyim sana. Hacı Mele, Hacı Mele bir hazine kutusu göndermiş Müslümanlar.
Ne kadar?
Takip edin Hacı Mele'yi. Hacı Ben sana söyleyeyim mi kardeş ne kadar?
Hocam ne kadar? Ne kadar?
Ee, geri dönecek mi o taksiyle yoksa sadece bırakıp dönecek mi adam?
Yok, bırakıp dönecek, geri sen beni bırakırsın herhalde.
Ee, o zaman kardeş sana söyleyeyim beş yüz lira en fazla.
Arkadaşlar oradan buraya beş yüz liraya mı geliyor? bin üç yüz.
Aa,
Hocam taksici, bizim taksici yazmış bin üç yüz.
Allah Allah.
Vallahi. Senin mazot fiyatından haberin var mı hocam?
Ee, vallahi haberim yok. Ben benzinli arabaya biniyorum. Demek mazot pahalanmış ha.
He.
Olabilir. Ben vallahi son durumu bilmiyorum.
Tamam hocam, o zaman şimdi bin üç yüz şey parası, taksi parası, iki yüz de yolda yemek memek yerim.
<laughs> Ya ne mübarek adamsın ya.
Şimdi hocam o zaman siz bana bin beş yüz T L mi atacaksınız?
Ben... Bak Allah şahit biz seni Sheraton Kral Odası'nda beş bin liraya yatıracağız. Sen hala bin lirayı kovalıyorsun. Bu var ya
Hocam ama bin beş yüzü ben kovalamıyorum ki, oraya kadar geleceğim. Ben mi parasını vereyim, sen söyle.
kardeş, bu trilyonluk tesbih alacaksın. Allah dostu sen nasıl bir kafan çalışmıyor ya? Bu
Hocam trilyonu boş ver. Şimdi hocam tamam mı? Gönderecek misiniz? Herkes bekliyor, sizi bekliyor ona göre.
taksi parası mı?
He.
Kendini buraya at kardeş, ben gerekeni yapacağım söz.
Hocam ben burada adama para vermezsem adam bu sıfatı getirir mi para vermeden? Hele bir söyle.
Ya şu sıfata bak Allah'la kurban. Bu cüb
Adam der bu kaçar. Vallahi bir de Adana'ya gidik ha hocam. İyi bir yere gittik.
bu cübbeyi var ya taksiye. Emin ol taksici senden para istemez ya. Sen hayır.
Ben bu cübbeyle kapının dışına çıktım. Ben tokat manyağı derler. Orasını geçelim hocam.
Mübarek adam Allah dostu.
Tamam hocam, o zaman bin beş yüz atıyor musunuz?
Vallahi yok atamam kardeş. Niye biliyor musun? Şimdi ben para için değil ha, mesele para değil. Taksiye vermeyeceğini düşünüyorum ya mübarek.
Yok hocam vallahi geleceğim. İmam sözü imam.
Sonra çıkaracaksın onu, imam sözünü vermiştim hocam diyeceksin.
Yok hoca vallahi geleceğim.
Allah seni sevsin. Kardeş sana duacıyım. Bak ben ciddi
Hocam bir dakika, iki katı sevaplar ikiye katlanacak. kırk tane gül atar mısınız? Gül atan herkesin sevabı ikiye katlanıyor arkadaşlar.
kırk tane gül bakın bize gelecek mi?
Hocam sen sahte kocasın, sana gelmez. Ben iki doldu bile. Arkadaşlar iki katında hediye atan herkese duacıyım. İki katında hediye atan herkes takip edin lütfen. İki katında hediye atan herkes haca gideceğim bu parayla. İki katı sayılıyor. Sevabı iki katı. Şimdi arkadaşlar ne atarsanız iki katı hadi.
Evet.
Muhterem Allah senden razı olsun.
He bu kalsın. Münevver
Abi büyük hediye atarsanız büyük sevap yapmış oluyorsunuz ona göre. Hediyenin boyutuna göre sevap var arkadaşlar ona göre.
Ulan bu ne lan? Kimse cennetlik değil lan. Bu ne lan? Hocam parayı atın da gelim ya.
Ne maşallah ne güzel güzel bir nurun nur oldu senin yüzünde o tesbihle beraber. O tesbih kardeş.
Hocam ışık ışık. Üç tane tripod var karşımda.
Yok kardeş bende yok ama tripod baksana.
Sende gerçek nur var demek.
Yok olur mu ya? <laughs> Senin nurun bana yansıdı mübarek.
Allah Allah. Bu kadar mı kuvvetli ya?
Ya ne mübarek adam oldun ya. Ne mübarek adam. Kardeşlerim dalga geçiyor demeyin. Bakın ihlasın kapısı riyadır unutmayın. Manevi bir hal var bu adamda. Yarın bir gün bu adam var ya elli yüz tane bin tane beş bin tane müridi olacak bu adamın. Bak görün siz. Daha yaşı genç mübarek. Bir tövbe edecek, Bişrafi'yi geçecek Allah'ın izniyle. Bişrafi biliyorsun değil mi sen? Meyhaneden çıkmazdı. Bakın kardeş bu adamı hakir görmeyin.
He, söyledin.
Bu adam yarın var ya gerçekten iman edecek. Zaten imanlı Müslüman kendisi. Ama takva ehli olacak. Şu güzelliğe bak. Allah'ım ya Rabbi. Allah'ım ya Rabbi. Bu kadar mı insana yakışır bu cübbe ya? Allah Allah. Subhanallah. Maşallah.
Va, va dedim ne keke, va dedim ne ya.
Maşallah.
Hocam şimdi taksi parasını atacak mısınız?
Kardeş vallahi taksi parasını atamam. Sebebini söyleyeyim mi? Ben seni misafir edeceğim. Dillere destan bir ağırlamayla seni karşılayacağım. Kırmızı alayım.
Hocam o zaman beş yüz atın, hadi lafınızda durun. beş yüz atın, gerisini de ben vereyim taksiye.
<laughs> Ya mübarek adam. Gelmeyeceğin yüzde doksan dokuz nokta dokuz.
Ya vallahi geleceğim dedim hocam.
Sen buraya gel. Bak bu kadar kaç tane çetinde adam var. Eğer sen buraya gel benim misafirim olarak şeref verirsin. Gel eğer ben sana taksi parası verdirtirsem adım Miraç Çorbacı Hoca olmasın. Bir de sana çok manevi
Hocam tamam. Şimdi beş, tamam o zaman hocam beş yüz atın taksiyeciye verek. beş yüzü de gelince ver. Önden ödeme yapak ki adama biraz.
bak bak beni dinle. Ben sana manevi bir koruma yapacağım. Manevi bir koruma. Tamam mı? Git ondan sonra nereye gidiyorsan git Allah'ın izniyle. Mermi işlemez. Mermi Allah'ın izniyle.
<laughs> Ne bu kollarım böyle mermi işlemez.
Bak ben
Tayyip Erdoğan mı olacağım ne oluyor?
böyle bak manevi bir koruma yapacağım. Sen gel diyorum sana mübarek. Ben gelim oraya diyorum onu da kabul etmiyor.
Hocam bu ne? Pusu yakışıyor mu size?
Ebu Ebabil Allah seni sevsin. Ya mübarek Allah dostu. Bak bak ben dinle beni. Manevi koruma nedir biliyor musun? Bak.
Vallahi cehennem ya.
Manevi koruma nedir biliyor musun mübarek? Allah Celle insanı zırhın içerisine girdirir.
Bilmiyorum.
Yer gök dua, duayladır.
Hmm.
Bak
Şimdi sana mermi işlemiyor mu hocam?
ben işlemiyor demedim. Bak ben işlemiyor demedim. Allah'ın izniyle ben sana bir manevi koruma yapacağım dedim. Şimdi ben kendi mesela mum dibine ışık vermez. Duydun mu bu cümleyi? Mum dibine ışık. Benim dualarım mesela dua ettiğim insanlar buraya çete geliyor yazıyor hoca diyor. Vallahi diyor verdiğin reçeteden sonuç aldık. Kaç tane insan? Geçen bir sınav reçetesi, karı koca arasında ayrılma oldu. Ondan sonra mahkeme. Adam mesela mahkeme reçetesi verdim ona günlük bin bir adet Besmele-i Şerif, dört tane Kenzul Arş. Dört tane.
Bak ben kendim Metris'ten kendimi dışarı attım. Dört tane Kenzül Arş, bin bir adet Besmele-i Şerif, tamam mı? Adam okudu, geldi çete yazdı, dedi ki hocam dedi, benim dedi babam dedi tahliye oldu dedi. Ya mübarek adam.
Derevetten demez ya. Hocam.
Bak.
Hocam o zaman bana bir para kazanma şeyi yapar mısın reçetesi?
Tabii, tabii, tabii.
Bir de bir de bahtımı açar mısın? Şöyle güzel kızlar mesaj atsın hocam.
Kızlar mesaj atsın diye dua olmaz. Saliha, Allah'tan korkan, iffet.
Saliha kim hocam?
Saliha, saliha, iffetli, namaz kılan, oruç tutan, Allah'tan korkan, Allah'ın emir ve yasaklarına koyan cilbaplı insan sana nasip etsin diye dua edeceğim. Ve o kişi Allah'ın izniyle senin elinden tutar, seni cennete götürür. Çünkü niye? Sabah namazına sen kalkamaz, seni kaldırır. Çol çocuğun salih saliha olur. Kardeş, ölüm var, ahiret var, hesap günü var, Allah var, mizan var, sırat var, haşır var, tegabun var, yanılma günü var. Bunların hepsi hesap günü. Yapma mübarek. Bak ben sana bu anlamda
Hocam beş yüz T L atacak mısınız? Hocam beş yüz T L atacak mısın?
ya beş yüz T L at, yani atayım gene atayım ama bir anlamı yok ki. Gelmeyeceksin çünkü.
Geleceğim söz ya, söz ya.
Ben gelim. Kardeş ben senden hiçbir para istemiyorum. Ben gelim diyorum.
Hocam ben geleceğim. Ben zaten kızın yanına geleceğim oraya.
Bak şu an bu yayın
Senin de yanına geleyim. Sen beş yüz at bana.
kurbanım öyle deme bak Allah dostu. Senin gelmeyeceğin yüzde doksan dokuz nokta dokuzdur, tamam mı?
Ya geleceğim hocam. Bu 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 bugün bugün yayın bitene kadar bende mi?
Bak.
Ben yayında çıkıp geleceğim ya.
Yok uykusuz kalırsın, öyle olmaz. Kabul etmem.
Ya sana ne hocam benim uykumdan? Ben geleceğim ya.
Yok. Ben geleyim, ben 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 geleyim inşallah bu sefer. Bu sefer ben geleyim.
Hocam siz parayı atın ben geleyim bugün.
Tamam kardeş, o taksici senin yayınında mı şu an? O taksici.
Taksici burada yayında.
Tamam o taksiciye söyle. Gelsin benim bu tarafa kardeş. O taksici. Gelsin. O taksi.
Vere, abi vereyim.
Heh, taksi bu tarafa.
Dur bakayım buradaysa gelir. Niye? Taksiciyi ne yapacaksın?
Taksici bu tarafa gelsin. Ben seni getirsin kardeş. Ben ona beş yüz değil bin beş yüz lira vereceğim ya. Mübarek adam.
Hocam tamam da zaten taksicinin önce beş yüzünü vereceğim. Geri kalanını oraya geldiğinde sen vereceksin. beş yüz at adama kapora vereyim.
<laughs> Sanki bana arsa alıyoruz. Sanki bana şey alıyoruz.
Hocam olsun bu tipi gören yani adam taksisine bindirir mi? Ben daha onda şüpheliyim.
Ya olur mu bu tipe kurban olsunlar ya. Böyle tip var mı? Öbür tipine bir şey demem ama bu tipine kurban olsunlar kardeş. Cübben var, sarığın var, elinde tesbihim var. Hiç kusura bakmasın kimse.
Hocam siz beş yüzü atacak mısınız?
Kardeş emin ol atacağım desem atmak zorundayım ya. Bu sefer bir tezgaha düşmek istemiyorum. Gelmeni önemli rica ediyorum.
Vallahi tezgah yok bu sefer ya.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Ne güzel bir adamsın ya. Ne güzel bir adamsın ya.
Hocam beş yüzü atıyor musunuz?
Daha da on yedi bin kişi burada şey olduk ha, direkt olduk ha.
Ya kurbanım, kurbanım gerçekten yani gelmeyeceksin ya, ben biliyorum. Ben aslında var ya.
Ya vallahi geleceğim hoca, vallahi dedim ya.
Kardeş ben geleyim ben ben.
Hocam sen beş yüz at, vallahi geleceğim ya.
Allahu Ekber. Tamam o taksiciye söyle kardeş kimse. Tamam mı? Taksiciye. Söyle. Ben ona gerekeni yapacağım. Gelsin bu çete gelsin o. Gelsin.
Hocam siz beş yüz atın ben çıkayım da geleyim.
Allah sen anlamıyor musun hala benim ne dediğimi ya?
Hocam trilyon istemiyoruz. beş yüz atacaksın ben geleceğim.
<laughs> La biz atarız atarız önemli değil.
Ha ben şimdi hediye isteseydim üç milyar almıştım. Hocam ben gidiyorum.
Tamam görüşeceğiz inşallah. Sen telefonla aç.
Görüşmeyek hoca. Ben kızdım, sinirlendim.
Tamam sen git o zaman görüşeceğiz.
Rakı parası at be, barışırız. Tövbe. Görüşürüz.
Tamam estağfurullah.
Şimdiye kadar hediye isteseydik daha çok almıştık kardeşim. Ben iş fehmkir bir işi. Mümin kardeşlerim hoş geldiniz. Evlenmek isteyen kardeşlerim, karısından boşanmak isteyen kardeşlerim, işsiz kardeşlerim, sevgilisiz kardeşlerim. Yayınınıza hediye atarsanız size tüm tüm şeylerinizi açarım, kapılarınızı. Allah'ın izniyle. Haydi. Haydi bu mübarek